Arkadaşlar merhaba. Bu tarz havalarda eğer motosikletinizi dışarıda bırakmak zorunda kalıyorsanız benim gibi muhakkak üzerine brandayla örtün. Benim brandam. Ve muhakkak gün aşırı çalıştırın. Bu motorunuzun akü sağlığı için iyi olacaktır. Şu an hava -5 derece İstanbul'da. Ve kesinlikle gaz vermiyoruz. Ortalama bir 10-15 dakika çalıştırmanız oldukça iyi olacaktır. Mesela ben şunu fark ettim. Kendi motorum için söyleyeyim bunu. Geldiğimde kontağım donmuştu. Bunu çeviremedim bir türlü. Sakın dönmüyorsa asılmıyoruz buna. Size önerim şöyle vurarak tatlı bir şekilde o buzu kırmanız, böyle hafif yoklama hareketleriyle açılacaktır. Daha sonra marşımıza basıyoruz. Hiç ellemiyoruz motora. Kendi kendine çalışıyor. Böyle abuk sabuk gaz da vermiyoruz. Şöyle bir hadise daha var. Motosikletiniz eğer Euro 4 veya Euro 3 normunda üretilmiş motorsa gaz verdiğinizde böyle duman gibi bir şey atması normal. Bu duman değil. Katalitik konvertörün egzoz gazını daha temiz bir havaya çevirmek için kullandığı sistemden ötürü buhar oluşuyor. Yani o duman değil. Endişe etmeyin. Şimdi bu böyle bir yerde ben binemiyorum tabii motora ama siz kuryeyseniz önerim bu tarz karlı havalarda motosiklete binmek zorunda kalıyorsanız ana yolları biliyorsunuz ki işte tuzlarla, solüsyonlarla hep açık tutmak için böyle yıkıyorlar. Biliyorsunuz her taraf tuzlu ve kara tuz dediği zaman biliyorsunuz vıcık vıcık oluyor. Bu tuzlu suyun şöyle bir kötü bir yanı var. Motorunuzu paslandırır tuzlu su arkadaşlar. Özellikle arka maşanız, işte orta sehpa grubu, pardon kaydım düşüyordum. İşte orta sehpanız vesaire, motor bloğunuz, koruma demir bloğunuz falan paslanır. Böyle havalarda olabildiğince kullanmayın. Ha, kullanmanız gerekiyorsa da eve geldiğiniz zaman motorunuz soğuduğunda abicim her tarafı soğuduğunda hemen yıkayacaksınız. Yani tuzlu sulu bırakmayın motorunuzu. Bu motorunuzun boyasını kötü yönde etkileyecektir. Onun harici dediğim gibi ara gazı vermiyoruz. Bir 15 dakika çalıştırıyoruz. Böyle bakabiliriz bloğa mesela. Bakın blok daha benimki 20 dakika oldu neredeyse. Daha ılımamış bile. O yüzden böyle gaz da vermiyoruz. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Havalar düzelsin, havalar. Havalar düzelsin. MFA yeni ekibiyle, yeni arkadaşlarıyla, yeni jeneriğiyle, yeni kameralarıyla çok daha iyi bir şekilde karşınızda olacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.